Asil Kataforez Stüdyo Fener'i sunar.
fbiad T V YouTube kanalında Stüdyo Fener programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi İrfan yirmi beş'te beraberiz. İrfan, evet, Fenerbahçe milli takım arasına lider olarak girdi. Liderlikle ilgili neler söylersin? Çünkü bir de bu hafta hakikaten sekizinci hafta hakemler açısından faciaların yaşandığı bir hafta. Zaten onun detayına birazdan gireceğiz. Hakem kararları ilgili detaylara gireceğiz. VAR'la ilgili çok ilginç gelişmeler var. Onları da ben detaylarını aktaracağım ama istersen bir liderlikle ilgili, sekizinci hafta liderlikle ilgili neler söylersin?
Tabii sekizinci haftaya Fenerbahçe lider girdi. Milli arada, e, milli ara sonrası oynayacağı beş maçlık bir zorlu periyodun öncesinde bu moral oldu Fenerbahçe açısından. Çünkü sakat oyuncular da var Fenerbahçe'de. İrfan Can Kahveci, Nazım Sangare gibi isimler, e, ilk on birde oynayabilen, oynayan isimler, e, sakattı. Bu kadar sakat Tisserand da, e, keza öyle. Bu kadar sakat oyuncuya rağmen, eksiklere rağmen, yoğun maç fikstürüne rağmen, e, Fenerbahçe lider girme, lider, dev, e, milli araya lider girmeyi başardı. E, ama tabii oynanan futbol umut veriyor mu? E, tabii, e, izleyenlere zevk veriyor mu? E, bu soru işaretini, e, oluşturuyor tabii. Yani oynanan futbol çok pek umut vermiyor gelecek açısından ama bu kadar eksiğe rağmen ve yeni bir sistem var, yeni teknik adam var. E, yine sekizinci hafta kal-, e, geride kaldı ama halen bir uyum süreci devam ediyor. Yeni transferlerin uyum süreci devam ediyor. E, buna rağmen Fenerbahçe'nin, e, lider girmesi büyük bir avantaj.
Geçen sene Fenerbahçe şampiyonluğa giderken lig içerisinde Sayın Başkan Ali Koç da defalarca bunu söyledi. on beş on altı puanı çalındı ve geçen sene şampiyonluğu Fenerbahçe iki puan farkla kaybetme, kaybetti. Bu sene de ilk sekiz haftaya baktığımız zaman Fenerbahçe üzerinde, hakemler üzerinden bir algı operasyonu yapıldığını görüyoruz. Neden öyle söylüyorum? Maçlar önce oynanmadan önce bazı kulüp başkanları çıkıyorlar, ilginç açıklamalar yaparak hakemleri baskı altına almaya çalışıyorlar. Sen bu seneyi nasıl görüyorsun? İlk sekiz hafta itibariyle Fenerbahçe o, o hakemler tarafından oluşturulan algıyla ilgili neler söylersin?
Bundan sonra rakiplerin, e, dün, e, rakiplerin oynadığı maçlara baktığımız zaman zaten ortaya çıkıyor. Yani V A R neden var? Bu soruyu sormak gerekiyor aslında. Şimdi V A R, e, V A R'ın ge-, e, e, V A R'ın amacı, e, hakemlerin yaptığı hataları minimuma indirmekti ama V A R geldikten sonra, e, yani hakemler pozisyonları izliyorlar ama aynı hatalar, e, daha, e, devam ediyor. Önceden belki şey diyebiliyorduk, işte hakemler görmedi, saniyeli, saniyelik pozisyonlar bunu kaçırabilir ama şimdi V A R'ın, e, hakemler, e, aynı bizim gibi monitörler üzerinden de izleyebiliyorlar. E, pozisyonu tekrarını izleyebiliyorlar ama buna rağmen, e, fahiş hatalar devam ediyor. Yani dün işte ondan, e, Beşiktaş'ın Sivas'ta oynadığı maçta Josef'in, e, rakibine arkadan bastığı bir hareket vardı. Yani sarı kart verdi hakem. Bunu sarı kartla nasıl değerlendirdi gerçekten anlamış değilim. E, burada net bir kırmızı kart vardı. V A R, e, müdahale etmedi. E, buna, e, müdahale etmedi. Neden müdahale etmediğini tabii yine tartışılması gerekiyor. E, Galatasaray'ın Rize ile oynadığı bir maç karşılaşma var. Yani burada buradaki hakem hataları, e, inanılmaz boyuttaydı. Şimdi Muslera'ya ikinci sarı karttan kırmızı kart göstermiyor. Hakemin önünde şiddetli itirazda bulunuyor. Hakem buna e, görmemezlikten geliyor. Hatta topu da vurdu. Ondan sonra topu e, hakeme tepki olarak topu vurdu. Topa vurdu. E, buna rağmen e, kırmızı kart görmedi Muslera. Yine e, Galatasaray'ın son attığı golden sonra bir e, Galatasaray'ın attığı golden e, önce, yani golden önce bir, bir faul vardı. Yani üç tane faul vardı orada. Birincisi e, rakip ceza sahası içerisinde Galatasaray ceza sahası yayı üzerinde yapılan e, bir faul vardı Rize Sporlu futbolcuya. Yine e, Diagne'nin e, giderken rugby'yi hatırlattı bana. Rugby, evet, evet, rugby'yi hatırlattı.
Amerikan futbolu diyorsun değil mi?
Amerikan futbolu rugby artık. Yani şöyle söyleyeyim, e, yani iki pozisyon, iki tane net faulü var ama bu e, çok pozisyon.
O pozisyonda aslında dört tane faul var. Pozisyona baktığın zaman e, Galatasaray ceza sahası içerisinde Rize Sporlu futbolcu zaten faul yapılıyor. O faulü es geçiyor. Geldikten sonra Rize Sporlu futbolcu Galatasaray'a faul yapıyor.
Evet, Rize
Ondan sonra da Diagne'nin iki tane faul yaptığını görüyorsun.
Hayır, o Rize şimdi Rize Spor'daki
Yani pozisyona baktığın zaman dört faullü e, tarihe geçecek. Belki de belki de ben sana bir şey söyleyeyim. Dünyada böyle bir e, karar da yoktur.
zaten zaten yurt dışındaki beIN Sports Frans, Fransa'nın da buna işte bu videonun tekrarını göster gösteriyor internet sitesinde ve buna onlar da şaşırıyorlar. Yani yabancı ülkelerdeki yayınlarda da şaşırmışlar. Yani şimdi bir de o maçta maç sekiz dakika uzatılıyor. on birinci dakikada artı on birde gol oluyor. Şimdi bu da şimdi herkes tabii eleş, tepki gösterebilir belki Galatasaray tarafı ama bunu takımın yerlerini değiştirsek, bugün o maçta Fenerbahçe artı sekiz değil de artı on birde sekiz dakika uzatıp artı on birde gol atsa, Altay işte o pozisyonda e, işte kırmızı kart görmese veya Valencia aynı Diagne'nin pozisyonu Valencia olsaydı ve gol atmış olsaydı şu anda neler konuşuyorduk? Yani Türk şimdi be, be, baş, başka kulüpler şey yap, atabilirdi mesela. Türk futbolunda kara gece şeklinde Twitter, tweetten tweetler atabilirlerdi e, sayfalarından, sosyal medya hesaplarından. E, çünkü bunu daha önce yaşadık biz. E, daha önce Fenerbahçe'nin e, bazı e, yani işte hakem tartışmalı hakem kararlar, kararlarında işte Türk futbolunda kara gece şeklinde e, sosyal medyada e, atıldı.
Başlıklar atıldı.
Yani baktım e, şu var, bir de çok fazla mesela şimdi Fener, az önce Fenerbahçe üzerinden algı yapılıyor dedik. E, geçen e, maçta e, Min Jae Kim'in e, kural kitapçığında, İ F A B'ın kuralında penaltı olmayan pozisyonla ilgili neredeyse o bütün spor programlarında tartışıldı. Yok efendim milim elimin bir milimetre daha henüz değmemiş, işte on santim değmek üzereymiş falan. Yani bu bunlar tartışıldı Fenerbahçe'de. Bunun üzerine kamuoyu oluşturuldu. E, hatta yani Fenerbahçe'nin haklı galibiyetine belki de gölge düşürülmeye çalışıldı. Ama e, şimdi dün e, yani bu Rize maçı özeline baktığımız zaman tabii çok fazla konuşulmuyor. Herkes işte Galatasaray'ın haklı mücadelesinden, işte mücadele e, Galatasaray'ın haklı bir galibiyet aldığını vurguluyor. E, işte bu da aslında e, ne kadar e, zor bir e, süreçten geçtiğini gösteriyor Fenerbahçe'nin. Yani Fenerbahçe'nin başarılı olması için birlik beraberlik içerisinde hareket etmesi lazım. Bir olması lazım. Taraftarıyla, yönetimiyle, E, futbolcusuyla birlikte hareket etmesi lazım. Taraftarın da artık bunları e, göz önünde bulundurup futbolcusunu ıslıklamaması lazım. Maç devam ederken, maç devam ederken futbolcusunu ıslıklamaması lazım.
Sahip çıkması lazım.
Futbolcuyu protesto edecekse maç sonrası bitsin, maç düdük çalsın, ondan sonra protesto, protesto etsin. Çünkü siz orada prote-, e, futbolcuya protesto, e, ıslıkladığınız zaman futbolcuyu mental anlamda da çöküşe neden oluyor. Belki tam anlamıyla performansını sahaya yansıtamıyor.
Takıma da etkileniyor. Takım da etkileniyor.
Tabii tabii.
Sadece o futbolcu etkilenmiyor ki. Bütün takım etkileniyor.
Altay Bay, Altay Bayındır'ın, e, Altay Bayındır'ın e, F B T V'ye e, maç sonrası yaptığı bir açıklama var. Orada çok şey, e, çok güzel bir söz söylüyor. Diyor ki yani ıs-, bizi diyor, yani skorlar kötü olabilir. E, bazen mağlup da olabiliriz, bazen berabere de kalabiliriz. Ama e, lütfen bizi ıslıklamayın, e, bizi destekleyin, bize güç verin. Çünkü bu ıslıkladığınız futbolcular yarın sahaya çıkacaklar, yarın yine mücadele edecekler. E, zaten kısa bir periyot var, yoğun bir periyot var. Bu futbolcular mental anlamda çöküşe değil, mental anlamda daha e, performansını yükseltmesi için ona de, onlara destek olması gerekiyor. Çünkü bakınız yani bu müca-, bunu daha önceki sezonlarda da yaşadı Fenerbahçe. Fenerbahçe tamam oynanan futbol umut vermiyor mu? Yani belki gelecek adına umut vermiyor ama şu var, sakat oyuncular dönecek daha. Yani bu oyuncuların içerisinde işte Mesut Özil gribal enfeksiyon nedeniyle oynamadı. İşte İrfan Can Kahveci dönecek, Nazım Sangare dönecek, Cisarak dönecek. E işte yeni transferlerden e, Mergim Berisha takıma tamamen uy-, uyum sağlayacak. Yani bundan sonra bundan sonra bundan sonra daha iyi, bu futbolun üzerine katacak.
Bu hafta çok da güzel gol attı. Onu da söyleyelim.
Ama şu var, sezon sonunda kötü futbol konuşulmuyor. Sezon sonunda kim şampiyon oldu? Şampiyon işte o gün kupanın, kupanın e, işte kazananı konuşuluyor. E, işte sezon içerisinde şu maçta kötü oynamıştı. İşte şu maçta hake-, hakemle kazanmış. Bunların hiçbirisi konuşulmuyor. İşte bu yüzden de Fenerbahçe taraftarının artık takımına sahip çıkması lazım. Futbolcusuna sahip çıkması lazım. Yönetime destek olması lazım. Eleştirileri de artık biraz, biraz daha sezon sonuna bırakılması gerekiyor. Yani
Yani şunu mu demek istiyorsun? Fenerbahçe'nin on ikinci gücüne ihtiyacı var.
tabii.
on ikinci gücün artık takıma tam sahip çıkması gerektiğini mi söylüyorsun?
Evet, evet. Çünkü Saracoğlu'nda futbolcu, Saracoğlu'nda futbolcu, e, artık yani kendini, e, böyle gergin hissetmemesi lazım. Sahaya çıktığı zaman çünkü ba-, futbolcularda bunu hissedebiliyorsunuz. İşte, işte Olympiakos maçında futbolcuyu ıslıkladınız, Luis Gustavo'yu ıslıkladınız. İşte Luis Gustavo'nun işte, e, Kasımpaşa maçında attığı gol sonrası işte sevinci, takımı toplaması aslında bir nevi taraftara biraz da mesaj niteliği de taşıyor. Orada takımı topladı, teknik heyete geldi. Bütün takım bir birlik beraberlik içerisinde hareket ettiler. Yani orada bu taraftara bir mesaj niteliği taşıyor. O yüzden yani bu, bu, bu sezon boyunca devam edecek Aygün abi.
Hı hı.
Yani bu hakem hataları devam edecek. Rakiplerine karşı Rakiplerine karşı hatalar, rakiplere karşı hatalar devam edecek. E, belki Fenerbahçe aleyhine de hatalar yapılacak. Bunlar VAR'da devam edecek. Ama bunun, bunun önüne geçebilmesi için taraftarıyla, e, bir olması lazım. Taraftarın takımına tamamen destek olması gerekiyor.
Bir de şimdi e, Kim'den biraz başlık açmak istiyorum. E, çünkü son dönemlerde inanılmaz bir performans gösterdi. Sayın Başkan Ali Koç'un da açıklamaları var maçtan sonra biliyorsun. E, seneye tutmamız mümkün değil tarzında. E, kimle ilgili neler söylersin? Nasıl bir başlık açarsın?
Tabii, e, mi, e, tabii Güney, bu soruyu soran da benim aslında. E, işte bir, bir serbest kalma bedeli olduğu yönünde Min-jae Kim'le ilgili.
Hı hı. O zaten Çin medyasının bir haberi. Onu da söyleyelim.
Güney, Güney Kore medyası, Kore medyasının dokuz milyon euro.
Ha, Güney Kore, pardon, Güney Kore medyasının haberi. Hı hı.
E, böyle bir madde olduğu söyleniyor ama tabii Sayın Başkan işte bunu alabiliyorlarsa gelsinler alsınlar ifadesini kullandı ki demek ki Fenerbahçe bu oyuncuyu kesinlikle bırakmayı düşünmüyor. E, devre arasında e, kimle ilgili aslında şu anda Avrupa kulüpleri devre arasında Fenerbahçe'nin kapısını çalacak. Bunu belirtelim. Avrupa'nın önemli kulüpleri kim için e, davet, e, işte, e, ilgi mektupları göndermeye e, başladılar. Artık kulübe e, bununla ilgili e, hem işte Fenerbahçe ile teması geçmeye başladılar ama Fenerbahçe kesinlikle bırakmayı düşünmüyor. Min-jae Kim de Fenerbahçe'de oldukça mutlu, onu belirtelim Aygün abi. E, iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na kadar ben e, Min-jae Kim'in e, Fenerbahçe'den ayrılacağını düşünmüyorum. Çünkü o buraya gelirken de, Fenerbahçe'ye gelirken de sürekli oynamak için geldi. E, e, ve burada oynayıp burada kendini biraz daha geliştirip Avrupa'nın üst düzey liglerine gitmek için geldi. E, ve şu anda da Fenerbahçe'de sürekli forma giyiyor. İlk on birin değişmez ismi. E, buraya çabuk uyum sağladı. İstanbul'a çabuk uyum sağladı ve gerçekten de burada çok mutlu ve ayrılmayı kesinlikle düşünmüyor.
Ferdi ile ilgili de tabii ki son dönemlerde işte hangi milli takımı seçeceği yönünde tartışmalar oluşmaya başladı. Stefan Kuntz'la bir görüşme yapılacağı konuşuluyor. Neler söylersin?
Şöyle söyleyeyim, Ferdi'nin, e, Stefan Kuntz işte Ferdi'nin önce Türk milli takımda oynaması için e, Türk kimliğini alması, Türkiye vatandaşı olması gerektiğini söylemişti. E, ve Ferdi Kadıoğlu'nun babası da e, Türk kimliğini e, Ferdi'nin paylaştı sosyal medyada. E, şimdi Ferdi e, Kanada milli takımından teklif geldi, resmi teklif, ama Ferdi'nin gönlü Türkiye milli takımından yana ve milli takımdan teklif bekliyor. Stefan e, Kuntz da önümüzdeki günlerde Ferdi Kadıoğlu'yla bir araya gelecek ve onu milli takıma davet edecek. Bunu belirtelim, buradan e, söyleyebiliriz. Ayrıca bunun için Hamit Altıntop'un da devreye girdiği, Ferdi Kadıoğlu'yla bir görüşme gerçekleştirdiğini söyleye, söyleyelim. E, Ferdi Kadıoğlu'nun tercihinin ay yıldızlı forma olacağını düşünüyorum. Çünkü Ferdi Kadıoğlu inanılmaz bir gelişim gösterdi Vitor Pereira ile birlikte. E şimdi bu oyuncu ilk önce Fenerbahçe'ye geldiği zaman orta sahada on numara pozisyonda oynuyor olarak geldi. Daha sonra işte kanatlarda sağ kanat sol kanatla oynadı. Bu, bu, bu Vitor Pereira'da ise üçlü defansta sağ kanat ve sol kanat bekte oynadı ve gerçekten çok iyi performans ortaya koyuyor. Milli takım için çok önemli bir kazanım olacaktır. Önümüzdeki günlerde kısa süre içerisinde ben Ferdi'nin tercihinin milli takım olacağının açıklamasını bekliyorum. Bu Fenerbahçe açısından şu açıdan önemli. Ferdi Kadıoğlu eğer Hollanda ya da Kanada milli takımı tercih ederse yabancı statüsünde oynayacak.
E, ama e, onun için yok, yine forma giyer, e, gelişimi gösterir yapar ama e, şunu söyleyeyim, Fenerbahçe açısından da e, önemli.
O zaman da Fenerbahçe'de formaya girmesi biraz sıkıntıya girebilir.
Türk milli takımı seçtiği anda yerli sahasında oynayacak. E, Ferdi'nin tercihi de milli takımdan yana. Sayın Başkan Ali Koç da onunla e, hem Fenerbahçe yönetimi Sayın Başkan Ali Koç da Ferdi Kadıoğlu ile görüşüyor. Sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Onunla ilgili de bir e, girişim olacak. Önümüzdeki günlerde ben devre arasında Ferdi Kadıoğlu'yla da bir sözleşme yenilenmesini bekliyorum. Hem Türk futbolu için hem Fenerbahçe için hem de milli takım için çok önemli bir kazanım olacak Ferdi.
Evet, fbiad T V YouTube kanalında Stüdyo Fener programının sonuna geldik. Her zaman olduğu gibi ne diyoruz? fbiad T V YouTube kanalına gidiyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz ve bol bol da beğeniyi tıklıyoruz.
Asil Kataforez Stüdyo Fener'i sundu.